Tabii ki şu andaki tablonun hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Hemen isterseniz izleyicimiz için ekranı bir hatırlatalım. %98'den fazla sandık açılmış durumda. Sayın Cumhurbaşkanı 52.12 gözüküyor. Sayın Kılıçdaroğlu 47,88.
Evet.
Buradan da göreceğimiz gibi her iki aday da 3 puan artırmış oy oranını. Şimdi tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı aslında 260 bin gibi bir az bir farkla kaybetmişti. Aslında kazandığı halde kaybetmişti. Neden? Çünkü 2,5 milyondan fazla fark atmış en yakın rakibine ama mazbata alamamış. Yani ben eminim seçimden sonra Cumhur İttifakı bu meseleyi masaya yatıracak. Çünkü 15 gün kaybettik. Hani diyorlar ya demokrasilerde bir oy bile çok kıymetlidir. Bir oyla bir kazanırsınız ama bırakın 2,5 milyon fark atmışsınız, mazbat alamıyorsunuz.
Çoğulcu olmak.
Dolayısıyla hatta parlamentonun da çoğunu almışsınız. Buna rağmen 260 bin oy sebebiyle ne yaptık? İkinci tura gittik. Bu çarpıklığı muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı da zaten biliyordur ama masaya yatıracaklarını tahmin ediyorum seçim sonrası. Şimdi ben de senin gibi tabii gazetecilik refleksiyle bir yayına gelmeden özellikle CHP yandaşı kanallara baktım. Özellikle tabii onların çalıştıkları, referans aldıkları bazı ajanslar var. Anka Ajansı mesela. O sürekli ekranlarda o ve Anadolu Ajansı'yla dönüşümlü gösteriyorlar. %50 bandına kadar, yani Sayın bir kere öncelikle Kılıçdaroğlu hep öndeydi onların ekranında.
Tabii.
Sonra tabii ki realist gerçek geldi, geldi, geldi. Sayın Erdoğan yükseldi, yükseldi. %50 bandına gelince epey bir tutmak zorunda kaldılar ama ondan sonra da o barajı tutamadılar. Ve ondan sonra suratlar düştü, söylemler değişmeye başladı ve bahaneler konuşulmaya başladı.
Gardları düştü.
O ana kadar gayet iyi gidiyorlardı. Bahaneler şöyle, mesela hepsini tabii dinleyemedim ama işte birisi diyor ki ya işte bir MHP'li ilçe başkanı falanca yerde şöyle defalar oy kullanmaya kalkmış. Bir başkası yerde müşahitlere, CHP'li müşahitlere müdahale edilmeye çalışmış. Yani bahane oluşturulmaya çalışıldığını gördüm. Anlaşılan o ki bunu biraz daha yuvalayacaklar ama en nihayetinde kendi referans aldıkları ajansların da verilerinin Anadolu Ajansı verileriyle kafa kafaya doğru şu dakikalarda geldiğini onlar da görüyorlar. Bu farkı izleyiciler için şöyle parantez açayım. Bakın İstanbul'da %28 sandık açılmışken örneğin Konya'da, Kayseri'de %60 açılmış oluyor. Ve kırsalda daha çabuk açılıp sonuçta bir de Anadolu Ajansı'nın veri ağı çok kapsamlı, çok geniş. Daha çabuk merkezileştiği için ve tabii bakın bu seçimde şu anda Sayın Erdoğan 52 ilde şu andaki veriye göre birinci.
Güvenilir kimliği de var bunda.
Yani Türkiye'nin %2'sinde, 3'te 2'sinde birinci. Dolayısıyla bu veriler akıyor. Anadolu Ajansı'nın verisi daha çabuk geliyor. O dedikleri ajansı daha çok CHP'nin etkin olduğu ve daha çok hani şehir merkezlerinde CHP'nin güçlü olduğu yerlerden veri geçiyor. Ama zamanla da ne yapıyor? Hakikat Yalanı yakalıyor ve geçiyor zaten. Şu dakika itibariyle zaten CHP ilk seçimde ağzı yanmış olmalı ki büyük tepki çektiler. Çünkü iki belediye başkanı Sayın İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş erkenden işte biz kazanıyoruz bak görüyorsunuz biliyorsunuz sakın şöyle yapmayın. Sonra Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu tuttu önde gidiyoruz falan tweet attı. O zaman da AK Parti önde gittiği halde çok soğukkanlı itidalli açıklamalar yapmıştı. Şimdi de bakın bu akşam iki belediye başkanı ben görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum.
Konuşacağız birazdan onları.
Evet yani Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bir tweet henüz gördüğümü hatırlamıyorum. Ama Sayın Ömer Çelik çıktı kendinden emin bir şekilde.
Sayın Kılıçdaroğlu kesin sonuçları önceden bildiği için İmamoğlu özür.
Yani şimdi tabii bu arada ben İhvan-ı Müslim'in Genel Sekreterliğinden bir açıklama attılar WhatsApp'ımıza.
Hı hı.
Orada gördüm. Onlar da Sayın Cumhurbaşkanı tebrik ediyorlar ve vurguları çok önemli. Yani bunun İslam dünyası için, kendileri için, dünyadaki Müslümanlar için ne kadar önemli bir kazanım olduğunu belirtiyorlar. Onu da bu arada belirtelim. İhvan-ı Müslim'in önemli, İslam dünyasının en köklü, en sağduyulu, şiddete bulaşmamış hareketlerinden birisi.
Önemli.
İşte, <clears throat> şimdi şöyle izleyiciler açısından şu tabloya baktığımız zaman bakın 99.48 yani artık yarım puan kalmış sandıkların tamamının açılmasına. Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyu 52.10 gözüküyor. Sayın Kılıçdaroğlu 47.90. Burada izleyicilere şöyle bir spot sunmak gerekirse Sayın Kılıçdaroğlu'nun oyu ikinci turda 650 bin dolayında artmış gözüküyor totalde. Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyu 350 bin 400 bin, daha buna yurt dışı oylar tam eklenmiş değil, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Dolayında artmış gözüküyor. Ama tabloyu dikkatlice izliyorum misafirlerimiz konuşurken falan. Sayın Erdoğan'ın okunun kırmızı aşağı doğru olduğu bir il görmedim. Yani sol tarafta izleyicilerimiz görecektir. Mesela şimdi Kılıçdaroğlu geldi. Mesela Mardin. Kılıçdaroğlu düşüşte mesela Mardin'de. Ve Sayın Erdoğan'ın okunun kırmızı olduğu, düşüş yaşadığı bir il görmedim. İkincisi en önemli verilerden biri, yine bu köşeden takip ettim. Diyarbakır. Bakın geçen seçimde %71'den fazla almıştı. Diyarbakır, Hakkari, Erzurum, Van, Ağrı, Siirt, Bingöl, Bitlis, Muş, Urfa, Adıyaman. Bunların tamamında HDP'nin ezici çoğunluk olduğu, Yeşil Sol Parti'nin ve geçen dönem Kılıçdaroğlu'nun çok önemli ileride olduğu, bakın Muş gözüküyor şu anda. Kılıçdaroğlu ciddi oylar kaybetmiş. Ben bunu şuna bağlıyorum. Bakın Batı'da kaybettiği il görmedim ben. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun Batı illerinde kırmızı oklu, evet.
Kıyı bandındaki olan illerde kaybettiğini görmediniz.
Dolayısıyla hayır, Orta Anadolu'da da oy kaybettiği yok. Doğu ve Güneydoğu'da HDP'nin ağırlıkta olduğu illerde gördüm. Niye? Ben bunda şunu son anda hani böyle hani şaşıran bir anda panikle denize düşen yılana sarılır misali böyle panikle can havliyle her tuşa basar ya. Yani son anda sen Ümit Özdağ'a sarılırsan 180 derece dönüp düne kadar PKK'ya ve yandaşlarına tek laf etmeyip durun bir kardeşim siz kim oluyorsunuz da bana destek? Lanet olsun sizin desteğinizi istemiyorum. Bir dahaki kapanın çenenizi diyemeyen Kılıçdaroğlu bir hafta sonra geçmeden seçim arefesinde ultra faşist milliyetçi bir anda pozisyona büründü. Yani o ki PKK ve HDP gençlik komisyonlarından da boykot çağrılarının geldiğini biliyoruz. Demek ki burada onurlu, şahsiyetli HDP seçmeni
İstanbul'da Muharrem Bey, özür diliyorum, araya gireceğim. İki tane önemli ilçe başkanıyla ben görüştüm. HDP'nin, yani Yeşil Sol Parti'nin parti teşkilatlarına talimat verdiklerini, kesinlikle iradelerine bırakıldığını, gidip gitmeme tercih haklarının size ait olduğunu, hiçbir şekilde baskı yapılmadığının açık açık söyledi. Şaşkın kaldım yani, onu da söyleyeyim. Bu tabloya sizin yaptığınız analiz kısmına bu doğrudan karşımıza çıktığını görüyoruz. Doğu ve Güneydoğu'da Kürt seçmen, vatandaş yani yoğunluklu olarak sandığa gitmediğini görüyoruz bu tablo üzerinden. Ve Doğu Anadolu'da Sayın Erdoğan'ın bölgesel olarak bazda birinci çıktığını görüyoruz.
tabii işte bir de şunu söyleyelim. Burada sadece Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu saydığım Doğu ve Güneydoğu'daki Yeşil Sol'un ağırlıklı olduğu illerde Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının düşmesi söz konusu.
Hı hı.
Buralarda Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyu da artmış. Yani bu HDP faktörü dersiniz veya işte protesto oyları dersiniz, o dersiniz, bu dersiniz.
Arttı işte, onu diyorum. Veya Ümit Özdağ'ın
Evet, yani burada ciddi bir protesto olduğunu, yani az önce hocamız da dedi ya, dik duracaksınız. Yalpalamayacaksınız.
omurgalı o.
Yani siz kardeşim birinci seçime kadar tutacaksınız. Herkese mavi boncuk dağıtacaksınız.
Hı hı.
Ondan sonra tutacaksınız Ümit Özdağ için, bir de diğer ortakların da çok rahatsız olduğunu biliyoruz masadaki. Bir ayaküstü bir sözleşme yapacaksınız. O da o kadar komikti ki o sözleşmede. Şöyle mesela diyor ki 24 anayasası esas alınacak diyor. Ya 24 anayasası devletin dini İslam'dır yazıyor. Şimdi hadi de sen şimdi CHP'liler ve Erdoğan isteseydi 24 anayasası esas alacağız diye.
Eyvallah derdin de.
Ya siz şeriatçı mısınız? Bak işte İslam'ı koyacaklar. Bunu derlerdi, tamam mı? Yani bu kadar ne yazdıklarının da farkında değiller.
Evet, ilginç.
Dolayısıyla yalpaladılar, bocaladılar. Boğulmamak için Sayın Kılıçdaroğlu bu can havliyle attığı adımların çözüm getirmediğini burada vurgulamamız gerekiyor. Burada aslında bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun şu sorunun cevabını bence CHP'lilerin, CHP'li sosyologların, tarih bilimcilerin şu soruya cevap vermeleri gerekiyor. Biz bu kadar sıkıntıya rağmen onların ifadesiyle deprem vurmuş, ekonomik kriz yapılmış, dünyada küresel kriz yaşanıyor. İşte eleştiriyoruz, Erdoğan bu kadar ülkeyi perişan etti falan diyorsun. Buna rağmen neden bizi millet iktidar yapmıyor kardeşim? Bu millet markete giriyor, sepetini pahalı dolduruyorsa, herkes tenceresini zor kaynatıyorsa, bu kadar sıkıntı varsa biz neden iktidar olamıyoruz? Yani bu millet ne yapıyor ki bizi tercih etmiyor ya? Ne yaptık biz bu millete? Bakın Ali Nesin, Profesör Ali Nesin, hemşehrim kendisi.
Aziz Nesin'in oğlu bir tweet attı ilk seçimler. Biz 80 yılda bu millete ne yaptık ki millet bizi iktidar yapmıyor? Bunun cevabını bulmamız lazım diyor Ali Nesin, matematik profesörü. Şimdi burada bu soruya CHP'nin cevap vermesi lazım. Daha hala CHP 23 ile 50 arası o diktatörlük dönemine dair ucube, millete tepeden inmeci inkılapları, devrimleri, istiklal mahkemelerini, Dersim bombalamasını, Şeyh Said katliamını, idamlarını, şapka devrimi gibi bir dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen cinayetleri, ezanın Türkçeleştirilmesi, camilerin satılması, kapatılması, Elif Bağ'ın suç sayılması gibi onca meseleyi hala savunmaya kalkıyor. Onlara yorum getirmeye çalışıyor. Dolayısıyla milletin hafızası taze ve zaman zaman onunla da kalmıyorlar. Gazetecilerini görüyoruz, yorumcularını görüyoruz ekranlara çıkan. Hala millete tepeden bakıyor. Bakın Ataol Behramoğlu değil mi? Yani bu camianın, o camianın yani dediğimiz abi kitaplarını o camia, o Ataol Behramoğlu'nun şiirlerini okur, şiirlerini şarkılarına dönüştürür.
Yetiştirdi. Hı hı.
Hatta parti müziklerinde kullanır. O adam o kesimin gazetelerinde yazar. Yani sıradan bir troll falan değil. O kesimin en önemli şair dedikleri, yazar dedikleri bir adam, kanaat önderleri. Bu adam daha dün attığı tweet, paylaşım, skandal ya, hala halka nasıl köylüyü, kırdaki kasabalıyı nasıl aşağılıyor?
Aşağıladığını.
Nasıl onlarla öyle bizimki bir olmaz. Onlar aydın, onlar karanlıkta kalmış. Biz aydın olan biziz. Tepeden bakışını görüyoruz, üstenci bakışı. İşte bu bakış var ya, işte CHP'nin dışa vurumu budur.
Tam da bu sözlerin üzerine Muharrem Bey, sosyal medyada binlerce kişinin oluşturduğu yeni odalar oluşturulmuş. CHP Genel Başkanı istifası, buna dair de Kemal Kılıçdaroğlu açıklama yapıyor. Ben istifa etmeyeceğim diyor.
Sen de izlemişsindir belki. Geçen bir internet kanalına katıldı Sayın Kılıçdaroğlu.
Hı hı, evet, Babala'da.
Finalde Kütahya Gençlik Kolları'nda bir genç Kılıçdaroğlu'na diyor ki bakın benim adım Ali olduğu için beni Alevi sanmışlar, teşkilat almışlar.
Hı hı.
Sünni olduğum anlayınca beni kovdular teşkilattan diyor. <laughs> Ve bu stüdyoda ben DSP Genel Başkanı, şimdi AK Parti milletvekili seçildi biliyorsunuz.
Hı hı.
Önder Aksakal Bey, CHP teşkilatının %75-80'i Alevi dedi. O çocuk da aynısını söylüyor. Diyor ki Türkiye'de Alevi oranı oy seçmende %25'e tekabül ediyor. Ama teşkilatlarda %80'e tekabül ediyor.
Acaba CHP'de siyaset yapan herkes Alevi mi?
Şimdi burada Alevi kardeşlerimiz bu cümleden alınmasınlar. Buradaki mesele kendilerinin bile bunu, yani bir de haksızlığın olduğunu ve bu yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun düşünseniz iktidara geldiğini.
Hı hı.
Demek ki siz teşkilatınızda bile mezhepçilik yapıyorsanız bu şekilde o zaman biz
Öyle gözüküyor.
Muharrem affedersin, bu konuyla ilgili şöyle bir detay var.
size nasıl güveneceğiz?
Alevi kesim eyvallah. Fakat Aleviler de kendi içerisinde Sayın Kılıçdaroğlu'na, ey Kılıçdaroğlu sen Alevi kesimden iş başına getirdiğin insanların daha çok Tunceli Alevisi olması konusunda bir gayret içindesin falan gibi şeyler de var. Bir tuhaflık var orada anladığım kadarıyla.
Evet, orada da bölgesel bakın Ekrem abinin dediği abi şeyin içinde düşün, mezhebin de mezhepçiliğin içinde.
Onu söyledim ben aslında subliminal mesaj.
Yani nasıl bir şeydir bu?
Subliminal mesaj üzerinden şöyle bir yoruma açık.
Üzerinde kesinlikle katiyen şey yapmıyoruz, ayırt etmiyoruz.
Hayır canım. Zaten Alevilere başkanlığı Sayın Cumhurbaşkanı kurdu zaten.
Yani Hazreti Ali ise hepimiz Ali'yiz.
Evet.
Ya, o konuda şey değiliz.
Evet.
Ama Dersim mi Dersim'i katleden mi?
Bakın Ümit Özdağ, ya Ümit Özdağ hakikaten bu seçimin bana göre en büyük kaybedenlerden birisi.
Hı hı.
Şahsiyet olarak da, duruş olarak da.
Ne zaman kazandı ki o?
Yani düşün, ben onda programa konuk almıştım. CHP'yi bombalamıştı. Atatürk'ün partisi değil artık. Bu CHP'nin Atatürk'le alakası yok.
Tabii tabii. Bölücüdür. Hı hı.
İşte HDP gelirse ülke iç savaşa gidecek. O olacak, bu olacak.
Bölünür filan.
Ya geldiğim noktada kusura bakma Sayın Ümit Özdağ. Sen HDP demeyeyim ama PKK destekledi Sayın Kılıçdaroğlu sonuçta. PKK'nın desteklediği bir adamı destekler aynı çizgiye gelmiş oldun. Bu senin için utanç olarak yeter.
O omurgalı diyor ya Eray Hoca.
Hadi HDP'ye bir şey demiyorum. Çünkü HDP neyse her şeye rağmen yasal bir parti.
Hı hı.
Ama PKK da açık açık aleni olarak senin gibi açıklama yaptı ve destekleyeceğiz dedi. Yani bu çok utanç verici bir şey. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun savrulması bir yana, Ümit Özdağ'ın savrulması bir yana. Yani hangi birini söyleyeceksin? Dolayısıyla burada anlatmak istediğim şu.
Ancak Pervin Buldan'ın yaptığı açıklama da var Muharrem Bey. Bu da önemli. Ümit Özdağ gibi bir ırkçının, yani tamamen o Kürt düşmanlığı üzerinden şekillenen, biz orayı görmezden geleceğiz, Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz demesi. Döneyim birkaç cümleyle.
Geçen hafta Sayın Numan Kurtulmuş'la bir kahvaltıdaydık kurumlar adına.
Hı hı.
Orada çok ilginç bir şey söyledi Sayın Kurtulmuş. Biz de çeşitli zamanlarda araştırma yaptık. Yani 20 yıl içerisinde diyor, bu geçmişte seçimler öncesi sonrası falan.
Hı hı. Hı hı.
%67 oranında vatandaş bir şekilde bize oy vermiş diyor. Yani çeşitli zamanlarda bir defa bize vermiş, daha sonra. Dolayısıyla diyor bizim aslında %67 bir potansiyelimiz var diyor.
Eyvallah.
Şimdi bu önemli.
Önemli ama.
Bu potansiyeli AK Parti diri tutabilir.
Tolere edebilir.
Yeniden harekete geçirebilir. Burada AK Parti'nin tabii kendine sorması gereken mutlaka sorular var. AK Parti ile Sayın Erdoğan'ın arasındaki makasın açılmasını mutlaka masaya yatıracaklardır. Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar'ın bu ittifakta yer alması bana göre çok büyük kazanım. Çok iyi oldu. Her yönden çok iyi oldu.
Hı hı.
Ve şunu da söyleyelim. Sayın Şevki Yılmaz hocamız da işaret etti. Ben hemen toparlayayım. Yeni dönemde bence eğitim, kültür ve aile. Bakın bunlar bizim temel dinamiklerimiz. Ben o geçen şeyde de söyledim.
Önemli ama.
Bizim okullarımız, Sayın Hocam dedi ki okullarımız Selçuklu Osmanlı mimarisiyle yapılıyor. Ben diyorum ki çocuklar Selçuklu Osmanlı zihniyetiyle yetişmeli. Yani binayı yapmanız önemli değil ama orası CHP'li üretim fabrikası gibi çalışıyor şu anda. Dolayısıyla bunu değiştirmek gerekiyor. Bakın şu anda oy veren gençlerin 6 milyonu %30 AK Parti'ye oy veriyor.
Serdar Arseven'in, Muharrem Bey, Serdar Arsever'in hep bahsettiği bir cümle var.
Evet.
Kültürel iktidarınızı yetiştirin.
Ve hala o camianın, gezicilerin, sanatçıları çeşitli yerlerde bizim belediyelerimizde
Bundan sonra benim en çok takip edeceğim konulardan biri bu olacak.
hala onlar konser veriyor, hala onlar dizilerde yer alıyor.
Ne yazık ki.
Aile konusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu akşam zafer akşamı bile vurgu yapması umut verici bir şey.
Önemli. Peki.
Onun için çok mutluyum yani.
Çok teşekkür ederim.
Şu farkı söyleyelim. Şu anda bile Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki oy farkı 2 milyon 300'den 300 binden fazla.
Hı hı.
Bunu belirtelim. Yani çok ciddi bir rakam. Fark atmış durumda Sayın Cumhurbaşkanı. Bu arada yine tabloyu izlediğimiz bakın 52.7'ye kadar düşmüştü. Yurt dışı oylar evet 52.07'ye kadar.
0.7'ye kadar.
Şimdi 13 oldu. Muhtemelen daha da artacak çünkü yurt dışı oylar ekleniyor.
Daha da artacak gibi gözüküyor.
Herhalde 53'e doğru yaklaşır bu gidişle.
Evet, muhtemelen çünkü artış devam ediyor.
İnşallah.
Bunu
Bu arada Muharrem Coşkun Bey'e, haber koordinatörümüze çok teşekkür ediyorum.